Çocuklar, ulusal egemenlik bir ülkenin kendi kararlarını verebilmesi ve özgür olması demektir.
Atatürk bu ülkede yaşayan tüm insanların her birinin düşüncelerinin kıymetli olduğuna inandı çocuklar. Ve düşündü. Ne yapmalıydı? Tüm sancaklardan beşer temsilcinin seçilmesine karar verdi. Ve bu temsilcilerin etrafındaki insanların düşüncelerini de toplayarak bu düşüncelerle Ankara'ya gelmesini istedi.
Meclisin toplanması için inşası yarım olan İttihat ve Terakki Fırkası binasının meclis binası olarak kullanılmasına karar verildi. Oturmaları için çevredeki okullardan sıralar getirilmişti. Kürsü Kastamonu'dan getirilmişti ve hediyeydi. Üzeri bayraklarla kaplanmıştı. Bayraklarla kaplanmıştı.
Sonunda Ankara'da toplandılar. Böylece herkesin ülke hakkındaki fikirlerinin temsil edilmesinin önü açılmış oldu. O tarihten sonra bu millet kendi kararlarını verip ne yapacağını kendi belirledi. İşgal altındaki o eski günlerde özgür olmayı, fikirlerinin dikkate alınmasını isteyen Türk halkının hayalleri Atatürk sayesinde böylece gerçekleşmiş oldu.
yüz bir yıl önce bunun gerçekleştiği gün bayram ilan edildi. doksan iki yıl önce de bu bayram çocuklara, yani sizlere armağan edildi. Neden? Çünkü en güzel çocuklar hayal kurar ve en güzel geleceği onlar düşler. Yetişkinlere de bu hayalleri dinlemek ve bu hayallere göre bir dünya bırakmak düşer.
Türk'üm. Türk'üm. Doğruyum. Doğruyum. Çalışkanım. Çalışkanım. İlkem. İlkem. Küçüklerimi korumak. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Büyüklerimi saymak. Yurdumu. Yurdumu. Milletimi. Milletimi. Özümden çok sevmektir. Özümden çok sevmektir. Ülküm. Ülküm. Yükselmek. Yükselmek. İleri gitmektir. İleri gitmektir. Ey büyük Atatürk! Ey büyük Atatürk! Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğime. Durmadan yürüyeceğime. Ant içerim. Ant içerim. Varlığım. Varlığım. Türk varlığına. Türk varlığına. Armağan olsun. Armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.